Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yıldız amblemimizi yapacağız. Şöyle malzemelerimiz, iğnemiz var, siyah ipimiz, beyaz ipimiz, makasımız, çakmağımız. Çakmak muhtemelen lazım olmaz ama bir de tığya ihtiyacımız var. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkada pek iyi değilim <laughs> ama başarıyorum yani. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu şekilde tutup şöyle bu şekilde bir şey oluşturduk, yuvarlak. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 tane zincirimizi çektik. Şimdi bu yuvarlağımızın içine 12 adet bu şekilde ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. 3, 4, 4, 5, 6, biraz küçültelim rahat olsun. 6, 8, 9, 10, 12. Tekrar ben bir sayayım arkadaşlar. Neden böyle çift katlı kullanıyorum? Biraz zor oluyor ama Converse'lerin önünde bunu kullandığım için yıldızında da bunu kullanıyorum. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane olmuş arkadaşlar. Şimdi halkamızı çekelim. Çekebildiğiniz kadar çekin arkadaşlar. Bu şekilde küçüldü. Şimdi Başından şöyle ilk başladığımızda battık. Şöyle ilmeğimizi aldık. Böyle iki oldu arkadaşlar. Bunu da içinden geçirip bire düşürdük. Şimdi bir zincir çektik. Her sık iğnenin tepesine arkadaşlar iki tane batalım. Her sık iğnenin tepesine iki sık iğne. Trabzanın yani tepesine. Arkadaşlar yani daha kalın iple yaparsanız onun büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendi göz kararınıza göre ayarlayın. Belki iki tane üstte yapmanıza gerek kalmayabilir. Benim ipim biraz ince olduğu için ben böyle yapıyorum. Siz onu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Aklınızda kalsın. Ben 3 sırada bitiriyorum arkadaşlar bunu. Bir üst sırada da hepsinin tepesine birer tane batacağım. Yani halka yapamayan arkadaşlar 5 zincir çekip birleştirip içine 12 tane de doldurabilir. Her trabzanın tepesine 2 tane sık iğne yapacaksınız arkadaşlar. Bu sıra bittikten sonra da bir son sıramızda yapalım. 2. Şimdi arkadaşlar eğer küçük bebek Converse yapıyorsanız bu yeterli. Biz büyük yapacağımız için bir zincir daha çektik arkadaşlar. Her sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yaparak ilerleyelim. Bu şekilde artık bu son sıra bitireceğiz arkadaşlar. Yani ilk sıramız ikili trabzan 12 adet. İkinci sıramız her trabzanın tepesine 2 tane sık iğne. İkili sık iğnemiz bittikten sonra her sık iğnenin şurada <laughs> anlatırken 2 tane battım. Hemen düzeltelim. Her sık iğnenin tepesine bir tane arkadaşlar. Bu şekilde bitirip sonra yıldızımıza başlayacağız.
Evet arkadaşlar, sona geldik arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar ilk başının içinden geçtik. Şu şekilde. Buradan bir tane zincir çektik. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kısım bitmiş oldu. Bu ortayı yine iyice çekin. Yıldızın içinde bunu götüreceğiz birazını. Kalanını da keseriz. Şimdi şu kalın ipi de arkalardan öne geçmeden şu şekilde bir iki tane yürütseniz yeter. Yani şu şekilde kalması gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi yıldız kısmımıza geçeceğiz. Şunu biraz kısaltalım. Beyaz iple işimiz bitti. Şimdi şöyle arkadaşlar, iğnenizin ucu şöyle deliği biraz büyük olursa iyi olur. Kendisi de ince olursa tabii. Delik ipin geçmesi açısından iyi. İnce olması da dikerken, şu an değil tabii. Bunu böyle iki kat yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bağlıyorum. Dikerken sizin için daha iyi olacak. İnce çünkü takılıyor kalınlar. Deliği geniş, kendisi ince bir iğne bulursanız iyi olur. Şimdi arkadaşlar şöyle şu sırayı görüyorsunuz. İkililer vardı ya yaptığımız. Buralardan yapacağız. Çünkü buralardan da zaten kenarlardan dikiş geçeceği için dikerken şu kısım baz alın. Şimdi şöyle bismillah diyelim. Şimdi arkadaşlar buradan bu bile takılıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir düğüm attım. Şimdi şunu şuradan tam ortadan geçirdim, sıkıştırdık. Sonra tam karşısından, yalnız şu alttan değil şu üstten. Ben şurada bir hata yaptım arkadaşlar yani ama sorun değil. Şu ortadan başlıyordum. Siz öyle yapabilirsiniz.
Bu zaten şu şekilde dikerken içte kalacak. Hiç sorun değil. Şimdi arkadaşlar tepesini yapalım. Direkt şunun tam orta kısmından yukarıdan yine tam ortayı bulalım şöyle. Göz kararı. Bunda sayılar şaşırtır arkadaşlar. Göz kararınızı konun. Tekrar ortadan batıyoruz. Üçlü hali hazır. Şimdi arkadaşlar burada yapacağınız şey şöyle çaprazı alın. Yani göz kararı bir buraya bir de buraya yapacağız. Şimdi sıkıştırın. Şimdi şöyle olduğu zaman bir alttan girdik bunu. Hemen şunu arkadaşlar çıkaralım. Size söyledim ama <laughs> kendim yaptım. Şimdi aslında bir yönden de iyi oldu. Yani hepimizin yapabileceği yanlış nasıl geri dönüşümünü görmüş olacağız. Çıkarttım arkadaşlar. Şimdi buradan da çıkaralım. Hemen şu şekilde çekin. İğneyi düz tutun. O zaten kendi çıkıyor. Tekrar yapalım. Şu yanlış alttan battık. Bir üstten batacaktık. Öyle arkadaşlar 4 oldu. Şimdi tam şu ortadan bir tane yapalım. Yine tepeden başlıyoruz. Yani arka kısımdan şöyle ortadan çıkıyoruz. Şimdi yıldızımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunu hepsinin üzerinden birer kat daha geçeceğiz. Bir kat daha kalın olması için hem daha ortaya çıkacak. Hepsini bu şekilde sıkıştırarak aynı battığınız yerden, gevşek olursa kötü olur, lütfen sıkıştırmayı unutmayın. Zaten ipimiz 2 kat olduğu için 2 de böyle 4 kat gibi oluyor. Bu da bize yeterli olacak arkadaşlar. Çok fazla üst üste yapınca ben çok deneme yaptım. Kötü oluyor yani, bozuluyor gerçekten.
Tam ideali budur arkadaşlar. Çok videolara da baktım. Hiç öyle istediğim gibi bir videoda göremedim. Bu şekilde yıldızımız hazır arkadaşlar. Yaptıkça, insanın eli alıştıkça tabii daha da güzel oluyor. Yaptıkça alışacaksınız. Öyle. İpimizi de şurada bir düğüm yapalım şöyle tam ortadan sökülmemesi için. Şöyle yapalım, parmağımızla da destekleyip artık sökülmez. Bu şekilde keselim arkadaşlar. Yakmaya falan da gerek yok. Artık bunları çünkü böyle yaparken, dikerken kenarlardan içeri iteceğiz. Bu şekilde içeride kalacak. Çok da şık oldu. Kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.